Miran? İyi misin kardeşim?
Kenara çeksene aga. Of! Of!
Miran iyi misin kardeşim?
Yok. İçim soğumuyor aga. İçim soğumuyor.
Anlıyorum kardeşim. Durumun zor. Allah yardımcın olsun.
Ya ben bilmiyordum. Ben böyle olacağını bilmiyordum. Gittim. Sistemim kilitlendi.
Neyi bilmiyordum Miran? Anlayamıyorum.
İçimin böyle toz gibi dağılıp gideceğini. Reyyan'a her baktığımda, ona her yalan söylemek zorunda kaldığımda, ah, onun o masum bakışları böyle içime iğne gibi batıyor. Bir şey içimi acıtıyor. Ben hiç böyle olmamıştım. Ben hiç böyle olmamıştım.
Kardeşim, düzelecek. Her şey düzelecek.
Ya ne düzelecek ya? Ne düzelecek? Hiçbir şey düzelmeyecek. Reyyan yaşattıklarımı, ona yaptıklarımı unutmayacak. Beni hiç affetmeyecek. Bana eskisi gibi bakmayacak. Daha söylediğim yalanların yarısını bile öğrenmedi. Ne düzelecek? Hiçbir şey düzelmeyecek.
Aga, sen bu intikamı aldığın için pişman mısın?
Gidelim artık. Geç kalacağız. Demek ki sen daha babanı tanıyamamışsın. Ama ben tanıyorum. Senin baban benim bütün hayatımı mahvetti.
Yok. Yok.
Burada kalmak zorundasın. Buraya alışsan iyi olur.
Alışmayacağım. Durmayacağım burada. Bana kötülük yapılan, babama iftira atılan yerde kalmayacağım.
Çıkamazsınız.
Çekilin önümden.
Emir almadan çıkmanıza izin veremeyiz.
Neyim ben, esir miyim? Çıkın şu kapının önünden.
Ne oluyor burada?
Reyhan Hanım çıkmak istiyor.
Bu kapıdan kimin ne zaman çıkacağına biz karar veririz. Sen değil. Hem sen kimsin ki bizim kapımızdaki adama emir vermeye kalkıyorsun?
Sen zaten bu evde istemiyorsun beni. Ne diye bırakmıyorsun? Kurtulursun işte. Söyle. Çekilsinler.
Bu evden herkes istediği gibi çıkıp gider. Evin hizmetlileri, hatta kapısının kedisi köpeği bile gider. Ama sen değil. Kız çıkmayacak. Duydun mu?
Nasıl istersen sultanım.
Ya sen yaşından başından da mı utanmıyorsun? Yetmedi mi yaptıkların? Yetmedi mi söylediğin yalanlar?
Ne yapmışım be?
Utanmadan bir de bilmezden geliyorsun. Miran'ın kötülüğüne ortak oldun. Sen de bir kadınsın Sultan Hanım. Senin de bir kızın var. Bir kıza bunlar yapılırken hiç mi sızlamadı yüreğin?
Ben ne yaptıysam kızım için yaptım.
Bana yapılan kötülüğün kızına ne faydası var?
Öğrenmişsin işte. Hala anlamadın mı? Benim kızım.
Anne!
Daha fazla konuşma. Bırak gitsin. Bırakayım da Miran üzerimize mi sıçrasın?
Yeter artık, daha fazla bu evde durmayacağım.
Alın şunu odaya. Hadi, hadi.
Bırak beni. Bırak dedim. Bırak. Durmayacağım burada. Durmayacağım, tutamazsınız beni. Bırak, zorbalıklarınızdan da yalanlarınızdan da bıktım artık. Bırak. Bırak dedim, bırak, canım acıyor. Bırak. Delireceğim. Delireceğim artık. Durmayacağım burada.
Kapatın kapıyı.
Aç kapıyı. Aç.
Haydi işinizin başına.
İşinizin başına dedim.
Anne sen ne yapıyorsun?
Ben ne yaptığımı iyi bilirim.
Bıraksaydın defolup gitseydi.
O kızı alenen yollarsan her şeyi daha da beter edersin. Kaçan kovalanır gönül. Reyyan'ı kaçırırsan Miran peşinden gider. Sabırlı ol. O kız bu evden gidecek. Ama böyle değil.
Peki nasıl? Nasıl kurtulacağız bu kızdan?
Bulacağım bir çaresini.
Sana konum atıyorum. Bir saat sonra orada buluşalım.
O kızı ben göndereceğim bu evden. Hem de çok yakında anne. Çok yakında.
Esma abla ya. Kızcağız çok bağırıyor. Acaba Miran Bey'ime haber versek mi ha?
Bilmiyorum ki. Ne yapsak Keriman? Yani Sultan Hanım bizi paralar vallahi.
Esma ablam, ya burası nasıl evdir ya? Vallahi ben anlamadım. Hayır seni gerçekten tebrik ediyorum. Bunca senedir nasıl dayandın burada?
Ya sen ne diyorsun Şehriyar ya?
Ay ablam ne diyorsun var? O Azize denen kadın var bir kere. Hani Mısır'da var ya böyle sfenksler. Anla onlar gibi. Ya kafamı böyle bir çıkarıyorum avluya. Böyle orada dikiliyor. Vallahi ödüm kopuyor ha. Çay katayım sana da.
İstemez. Şehriyar, bir daha sakın büyük hanım hakkında ileri geri konuşma.
Ay aman ablam sen de ha. Bayağı azizleci çıktın. Yalandır dediklerin. E de haydi. Büyük hanımdan konuşmayın. O ana kız nedir öyle? Gönül Hanım'la Sultan Hanım'ı diyorum. Ay yeminle onlar da ay Yecüc'le Mecüc gibi. Bak toprağın altından ne zaman fışkıracaklar belli değil ha. E orada desen bir deli kız. Ah da böyle bağırıp duruyor işte. Ha bir de senin o evlatlığın var. O başka alem zaten. O konuya hiç girmiyorum.
Şehriyar, vallahi içim bayıldı ha. Dır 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 dır.
E hakikat Şehriyar. Maşallah dikiş makinası gibi atıyorsun ha.
Ay ne var ablam? Gördüğümü söylüyorum ben.
Yalnız o Mirana var ya, o Mirana. Allah ateş parçası. Göktaşı mübarek. A böyle kafama düşse düştüm Allah kaldırma derim. O kaşlar, o gözler. Ne? Ne belerttiniz gözleri öyle? Buyurun hanımım.
Bana şöyle okkalı bir kahve yapın. Ağzınız değil, eliniz çalışsın.
Emredersiniz Sultan Hanım.
Dedim işte. Yecüc vallahi. Ay nereden çıkacağı belli değil.
Şehriyar, sus artık, sus.
Ne? Vallahi maaşıma zam istiyorum. Burada can güvenliğim tehlikededir.
Açın kapıyı! Açın dedim artık, açın! Yeter! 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 Çıkarın beni buradan! Çıkarın beni! Çıkarın! Çıkarın! Durmayacağım! Durmayacağım! Durmayacağım burada! Yeter artık, yeter Allah! Hiç mi merhametiniz yok? Allah aşkına beni kapıyı açsın! Açın kapıyı!
Kız, nereye gidiyorsun?
Daraldım anne. Sabahtan beri ciyak ciyak bağırıyor. Bütün gün bunu mu dinleyeceğim? Çıkacağım, biraz dolaşıp hava alırım.
Bence çıkma. Ortalık hepten karışık. Başına bir iş gelmesin. Otur gözümün önünde.
Anne beni rahat bırak. Biraz nefes aldır. Ben de insanım.
İyi madem. Ama sakın geç kalma. Vaktinde dön. Korumasız da gezme.
Tamam tamam.
Yeter artık! Dayanamıyorum! Yeter, çıkarın beni Allah aşkına! Çıkarın beni! Çıkarın beni! Dayanamıyorum ben. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum insafsızlar! Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Çıkarın beni Allah aşkına. Çıkarın, çıkarın beni. Çıkarın beni buradan.
Ya ulan ne oluyor ya? Bu kızı niye kapattılar içeri? Ya yazık vallahi, garibim nasıl da canhıraş bağırıyor.
Ya hiç sorma Şehriyar, yani benim de içim parçalanıyor ama yani biz karışamayız ki. Aman diyeyim sakın sen de karışma. Hem sen böyle ortalıkta da fazla dolanma. Sultan Hanım seni görürse kızar.
Yok ablam ben karıştığımdan değil de vallahi içim acımıştır ha.
Fırat.
Söyle anacığım.
Biliyorum işin başından aşkın ama bir şey diyeceğim. Miran yanında mı?
Yanımda. Ne oldu anacığım, bir şey mi oldu?
Abi hoparlörü aç.
Yani duyunca çok kızacak ama.
Ne oluyor Esma Ana?
Miran. Oğlum. Reyyan konaktan gitmek istedi ama Sultan Hanım salmadı.
Evde mi?
Evde evde.
Reyyan mı o bağıran?
Yani Sultan Hanım onu odaya kilitletince kızcağız delirdi. Ortalığı yıkıyor, döküyor. Ben de ne yapacağımı bilemedim.
Geliyorum ben ana. Bas, bas aga bas.
Allah aşkına beni kapıyı açın. Açın kapıyı, açın. Açın. Açın insansızlar. Açın.
Reyyan neden kilitledin? Sana soruyorum yenge. Reyyan neden kilitledin?
Gidecekti, ben de kilitledim.
Gidemezdi. Salmazlardı zaten. Ayrıca buna karar vermek senin haddin değil.
Kimin haddi? Kim ki o kız Miran? O kız kim ki bana bu kadar celalleniyorsun? Bakma öyle. O kızın bu evde yeri yok. Ama yine de sen istiyorsun diye gitmesine izin vermedim.
Kafana göre hareket etmeyeceksin. Bana soracaksın, bana!
Zapt edemeyince kilitledim.
Bu evde Reyyan'la ilgili bir karar verilecekse onu sadece ben veririm. Anahtar. Reyyan? Ne oldu böyle?
Hadi kalk. Kim yaptı bunu?
Şey...
Kim yaptı bunu?
E, oğlum, e, korumalar yukarı getirirken biraz hırpaladılar.
Korumalar. Reyyan, hadi kalk. Hadi kalk. Gidiyoruz.
Nereye götürüyoruz?
Pantosunu verin. Hadi gel, gidiyoruz. Şefik! Herkesi topla! Buyur ağam. Kim kilitledi Reyyan Hanım'ı? Kim kilitledi lan Reyyan Hanım'ı? Oğlum konuşun, topunuzu kovarım.
Benim sultanım emretti.
Hangi elinle tuttun kolunu? Hangi elinle tuttun lan kolunu?
Miran yapma. Lütfen.
Defol gözüm görmesin lan seni. Bundan sonra Reyyan Hanım'a bırakın elinizi uzatmayı, bakışınızla bile dokunmayacaksınız. Anlaşıldı mı? Anladınız mı lan?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.